Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz çok daha öncesinde sizlere yapay zeka ile nasıl mülakat provası yaparızla ilgili bir video çekmiştim. Ancak o videonun üzerinden neredeyse bir yıl geçti ve geçen bu bir yıl içerisinde yapay zekanın ilerlemesi de oldukça hızlı oldu. Bu mülakat provası konusunda da bazı eklentileri oldu yapay zekanın ve işimizi daha da kolaylaştıracak, yapmış olacağımız bu provayı daha da etkili hale getirecek yeniliklere sahip oldu. Bu yüzden de ben sizlere bu videonun yeni bir versiyonunu çekme gereği duydum. Umarım bu videoda sizlere faydalı olacaktır. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca videolardan faydalanacağını düşündüğünüz kişilerle videoları da paylaşırsanız çok daha fazla kesime, çok daha fazla insana ulaşabiliriz. Lafı daha fazla uzatmadan isterseniz gelin yapay zeka ile mülakat provasını nasıl yapıyoruz? Ne gibi eklentiler geldi? Bunun yeni versiyonunu nasıl kullanabilir? Buna bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben yapay zeka mülakat provasında yine ChatGPT'yi kullanacağım. Birçok fazla yapay zeka aracı var. İşte OpenAI'nin ChatGPT'si, Google'ın Gemini, Microsoft'un çıkarttığı Copilot veya daha aklınıza gelmeyecek binlercesi. Ancak içlerinden ben hala en çok OpenAI'nin ChatGPT'sini beğeniyorum. Yani bu işin hala bence en etkili, en güzel, en pratik olanlarından bir tanesi hala bu. O yüzden ben size bugün örnekte de bunu kullanacağım. Bu arada benim sizlere göstereceğim videodaki uygulama ChatGPT'nin MacBook uygulaması. Ben onun üzerinden size örneğimi göstereceğim. Ancak bu benim yapacağım şeylerin aynısını tamamen web sitesi üzerinden, yani browser'dan, işte Google Chrome'dan olsun, Internet Explorer olsun, ne kullanıyorsanız oradan bağlandığınızda da kullanabiliyorsunuz bu özellikleri. Aynı zamanda cep telefonu uygulamalarınızda da kullanabiliyorsunuz. Ben kontrol ettim bu arada. Şu an ChatGPT'nin hem iOS'ta, yani Apple telefonlarda, hem de Android telefonlarda uygulaması mevcut ve iki telefonda bulunan uygulamasında da bu sesli, benim bugün göstereceğim olan sesli konuşma özelliği yine iki uygulamada da, iki telefonda da mevcut. Bundan istediğiniz platformda istediğiniz şekilde faydalanabilirsiniz. Benim şu an kullandığım olan aracı kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu belirtmiş oldum. Peki benim bugün göstereceğim yenilik ne? Normalde dedim ki ChatGPT'ye vermiş olduğunuz komutlarla birlikte onu biz yapay zeka prova aracına çevireceğiz demiştik, değil mi? Herhangi bir iş görüşmesi aldınız. Bu illa öğretmenlik olmak zorunda da değil bu arada. Ben şu an burada kendim öğretmen olduğum için öğretmenlik mülakatı üzerinden size örnek göstereceğim. Ancak istediğiniz herhangi bir meslek dalında bunu kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, siz bir bilgisayar mühendisi misiniz? Bir I T departmanında iş başvurusu mu yaptınız ve sizi mülakata mı davet ettiler? Atlayın abi buraya. Hemen kullanın uygulamayı ve mülakat provanızı gerçekleştirin. Çünkü yapay zekanın zekasının bir sınırı yok.
Siz ona ne komut verirseniz o size onunla beraber dönüt veriyor. Şimdi ben size burada öğretmen olarak nasıl kullanabiliriz bunu onu göstereceğim ama dediğim gibi yine farklı alanlarda kendinizi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bundan bir yıl önce çekmiş olduğum videoda ben yine aynı mantıkta kullanmıştım bunu. Ancak o zaman sadece yazışabiliyordum. Şimdi aynı zamanda artık yapay zeka konuşabilmeye de başladı. O yüzden bizim mülakat provasını da oldukça aslında daha etkili hale getirmiş oldu. Çünkü siz mülakata gittiğiniz zaman mülakatı yazışarak değil, konuşarak yapıyorsunuz değil mi? Ben o zaman size san-, sanıyorum şöyle söylemiştim. Yani yazışmalarınızı tekrar okuyup gözden geçirip mülakat provanızı yapabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Ancak artık buna bile gerek kalmadı. Direkt provayı konuşarak yapacağız yani. Çok da güzel oldu. Şimdi ChatGPT'nin bu bendeki uygulama aracında da olsun, diğerlerinde de olsun. Hemen şurada mesaj bölümünün yanında bir tane bakın kulaklık işareti var. Buraya bastığımız zaman biz ChatGPT ile sesli olarak konuşmaya başlayacağız. Ve ben şimdi ona diyeceğim ki ben bir ortaokulda İngilizce öğretmenliği için mülakatım var. Bana mülakat konusunda yardımcı ol. Ancak vereceğim komutta şuna dikkat edeceğim. O okulun müdürüymüş gibi davran ve beni mülakata al diyeceğim. O da o zaman bizi tam bir mülakat havasına soksun. Bakalım ne gibi dönütler alacağız. Gelin inceleyelim. Hi there.
Hi, Ali. How's it going?
Uh, it's going well. I am going to have an interview with a middle school for an English language arts teaching position, and I need your help.
That's great. How can I help you with your interview preparation?
Well, I want you to act like the principal of the school, and I want you to interview me.
Sure, I'd be happy to help. Let's get started. Hi, Ali. Thank you for coming in today. Could you start by telling me a little about yourself and your background in teaching?
Uh, yes, sure. Hello. Thank you for this opportunity. I have a bachelor's degree in English Language and Literature Department. I've graduated in two thousand fourteen, and after that, I started to teach in a middle school, and I've been teaching for a long time English language to the kids.
That sounds like great experience. Can you tell me about a time when you had to handle a challenging situation in the classroom? How did you manage it?
Well, uh, of course, from time to time, we are facing with challenging situations in our classroom. The way I handled most of the issues to just be calm and then analyze the issue, analyze what's going on, and then after that, act uh, appropriately. Like, for example, if I'm having an argument with a kid, I'm not acting crazy. I'm just waiting for them to be calmed down. And then, of course, it's it depends on the situation we're having, but I am calling uh, my Supervisors maybe, or like the an advisor.
It's clear that you value staying calm and thoughtful in difficult situations. How do you engage students who might not be naturally interested in English language arts?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani gerçekten ben e, bu şu an yapmış olduğum öğretmenlik pozisyonundaki mülakata girdiğimde de bu sorularla karşılaştım. Yani öyle kafadan uyduruk rastgele sorular gelmiyor. Aslında sizin yapmış olduğunuz iş mülakatıyla alakalı soruları birebir soruyor. Şu sorduğu sorular bana bizzat müdürüm tarafından sorulmuştu. Tabii ben bu şekilde cevaplar vermedim. Burada biraz hızlıca gittim, üstü kapalı gittim ancak demek istediğim şu, yani gerçekten siz bir mülakattaymışsınız havasına kapılıyorsunuz ve ona göre hareket ediyorsunuz. Artı özelliği şu, hata yapabilirsiniz burada istediğiniz gibi, çünkü ucunda kaybedeceğiniz bir iş yok. Burada hata yapa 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 hatalarınızdan ders çıkararak en mükemmel hale getirebilirsiniz mülakatınızı ve artık ondan sonrası iş cepte diyebiliriz. Ben tabii şu an dediğim gibi bu örnekte böyle üstün körü geçtim. Aslında göstermek istediğim şey tamamen şuydu. Yapay zekayı mülakat provasında nasıl kullanırız? Kesinlikle ve kesinlikle benim burada vermiş olduğum cevapları baz almayın. Tamamen şöyle kafadan üstün körü gittim. Böyle crazy crazy kelimesi kullandım mesela, onları falan kullanmaya kalkmayın sakın. Sonrasında başınızı ağrıtabilir. Ee, ve bakın bir güzel özelliği de şu. Bütün konuştuklarımızı yine metne döktü ve karşımıza metin halini de verdi. Ha, siz diyelim ki önce metin olarak çalışmak istiyorsunuz. Sonrasında belki, belki sesli mülakat yapmak istiyorsunuz. Onu da yapabilirsiniz. Hatta bakın mesela şu an bizim bütün konuşmalarımızı metne döktü ve en son söylediği şu: It's clear that you value staying calm and thoughtful in difficult situations. How do you engage students who might not be naturally interested in language art? Bu son sorusuydu bakın. Ben bu soruya cevabımı buraya artık yazılı olarak verip yazılı olarak da devam edebilirim. Mesela diyelim ki what do you mean by that? Yani anlamamış gibi hareket edelim. Ve bakın tekrar, I mean, how do you make your lessons interesting and engaging for students who may not initially have a strong interest in English language arts? Yani tekrar bana bakın açıkladı, devam ediyor. Şu anda da hala daha rolünü de bırakmadı. Ben ona rolünü bırak diyene kadar da bırakmaz bu arada. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar oldukça faydalı bir araç şu an. Ben diyorum ki keşke benim zamanımda da şu araçlar olsaydı da ben de mülakatı o kadar dert etmeseydim. Çünkü bir şeyler için çabalıyorsunuz değil mi? Uğrunda hani emek sarf ediyorsunuz ve o iş artık en son raddeye geliyor. Raddenin son aşaması da artık yapacağınız olan mülakat. Mülakatta başarılı olmanız halinde işi alıyorsunuz. Başarısız olduğunuz halde yaptığınız her şey belki de çöpe gidiyor. O yüzden insanlar tabii haliyle stresleniyor.
Bu çok normal. Ancak bunun gibi araçlarla birlikte bu stresi en az seviyeye indirebilmek mümkün ve bunun gibi araçlarla birlikte siz eğer provanızı yaparsanız, mülakata hazırlıklı giderseniz arkadaşlar, mülakatta başarılı olmak için önünüzde hiçbir engel yok. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Videonun başında da söylediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklayın. Kanalı takip etmiyorsanız kanalımı da takip ederseniz sevinirim. İnsanlara faydalı olabilecek videolar çekmeye çalışıyorum. Bu yüzden de daha fazla kitlelere ulaşmak istiyorum aslında. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, kanalın faydalı olduğunu düşünüyorsanız başkalarıyla da paylaşırsanız sevinirim. Şimdiden hoşça kalın, görüşmek üzere.